Değerli hemşehrilerim, öncelikle hepinize sağlıklı günler diliyorum. Koronavirüs salgını ile mücadelede kritik günlerden geçiyoruz. Diğer ülkelerdeki gelişmelere baktığımızda vaka sayımızın gittikçe artacağını görüyoruz. Bugün atılacak her adım yarın için çok büyük bir önem arz ediyor. Bugün itibariyle Kastamonu'daki pozitif vaka sayımız yirmi bir. Hastanede yatan, müşahede altında tutulan hasta sayımız seksenden fazla. İl genelinde yedi yerleşim biriminde karantina uygulanmaya başlandı. Ayrıca İstanbul'dan gelen hemşerilerimizle birlikte nüfusumuz giderek artıyor. Böyle giderse on beş gün içinde Kastamonu Devlet Hastanesi'nin kapasitesinin dolacağını söyleyebilirim. yirmi iki Mart'ta yaptığım açıklamada bugünleri işaret ederek Özel Uğurlu Hastanesi'nin bir an önce kamulaştırılması gerektiğini söylemiştim. Ardından il başkanımız bir çağrı yaparak Kastamonu milletvekillerinin sürece önderlik etmesini istemişti. Bu kapsamda ben de Sayın Hakkı Köylü ve Sayın Metin Çelik'i telefonla aradım. Hakkı Bey henüz telefonuma geri dönmüş değil. Metin Bey ise Özel Uğurlu Hastanesi'nin icra iflas masasında olduğunu, kamulaştırılmasının mümkün olmadığını, ihtiyaç halinde hastaneye dönüştürülecek başka binaların da olduğunu belirtti. Halbuki Kastamonu'da kime sorarsanız sorun, bugün en hızlı şekilde hizmete sokulacak tek binanın burası olduğunu söyleyecektir. Çünkü bu bina altyapısıyla birlikte zaten hastane olarak inşa edilmişti. Şimdi bu hassas günlerde ipe un sermeye gerek yok. Durum çok ciddi. Elimizde bitmeyen bir tıp fakültesi, yıkılmış bir devlet hastanesi, boşaltılmış bir rehabilitasyon hastanesi ve kullanılmaya hazır bir Özel Uğurlu Hastanesi var. Vakit çok geç değil. Halkın sağlığı söz konusu. Özel Uğurlu Hastanesi bir an önce hizmete girmeli. Bu sorumluluktan hiç kimse kaçmamalı. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.